Isparta'nın karayolu yatırımları konusunda Karayolları on üçüncü Bölge Müdürü Hasan Sarıoğlan önemli açıklamalarda bulundu. Isparta-Burdur Dostluk Yolu ve Dört Yol Şarkikaraağaç Yolu çalışmalarının devam ettiğini belirten Bölge Müdürü Sarıoğlan, çalışmaların detaylarını paylaştı. Dostluk Yolu'nun on dört kilometre uzunluğunda olduğunu belirten Bölge Müdürü Sarıoğlan, yolun ilimiz içerisindeki sekiz nokta sekiz kilometrelik kısmı tamamlandı. Yolun Burdur il sınırları içerisinde kalan kısmı ise iki bin yirmi dört yılı içerisinde tamamlanacaktır dedi.
İlimizdeki toplam proje sayısı üç adet. E, proje tutarı iki milyar T L. Önceki yıllar harcamamız dokuz yüz elli bir milyon, yıla ödeneğimiz üç yüz altmış sekiz milyon T L. E, yapılan harcama dönem sonu itibariyle kırk bir milyon, kümülatif parasal gerçekleşmemiz yüzde elli. Devam eden projelerimiz, ilimizde üç adet projemiz devam etmektedir. Bunun bir adedi Karayolları üçüncü Bölge Müdürlüğü tarafından yürütülmekte. E, bunlara kısaca değinirsek,
Bölge Müdürü Sarıoğlan, Dört Yol Şarkikaraağaç yoluyla ilgili de önemli açıklamalarda bulundu.
Dört yol Şarkikaraağaç yolu, e, proje uzunluğumuz yaklaşık on beş kilometre uzunluğundadır. Bugüne kadar üç nokta iki kilometresi tamamlanmıştır. iki bin yirmi dört yılında Şarkikaraağaç kesiminde, e, bir buçuk kilometrelik sathi kaplama üzeri B S K çalışması hedeflemekteyiz. E, proje bedelimiz altı yüz elli milyon lira. yüzde sekiz bir fiziksel gerçekleşme sağladık. iki bin yirmi dört yılı hedefimiz, e, kırk bir milyon lirayla bu Şarkikaraağaç şehir geçişindeki, e, bitümlü sıcak karışım imalatlarımızı gerçekleştireceğiz.